Fatiha Sûresi'nden Nas Sûresi'ne kadar arasında ne varsa hepsine şeriat denir. Şeriatın koyucusu, kural koyucusu Şari isminde Allah'tır. Bunu bize tebliğ eden Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. Bunun yazılı nüshası Kur'an'dır. Yaşamak zorunda olanlar da Müslümanlardır. Kahrolsun dediğin zaman kahrolsun Allah demek. Kahrolsun Muhammed demek. Kahrolsun Kur'an demek. Kahrolsun Müslümanlar demek. Biz falanca diziye bakıp da, falanca ülkeye bakıp da şeriatı teraziye koyamayız ki. Bu kadar güzel yaratan bir Allah kanun koyarken mi tökezleyecek? Haşa. E işte biz var olanları da görüyoruz yani. Ceza hukuku caydırıcı olmalı. Kısas diye bir ayetimiz var bizim. Sonunda da diyor ki kısasta hayat vardır. Dişe diş, göze göz, kana kan diyor ayet. Sonunda diyor ki kısasta hayat vardır. La böyle bir şey olabilir mi ya? Vurana vuracaksın diyor ayet. Sonra diyor ki hayat vardır. Neden? Orhan bana öyle bir zarar verdi ki, çok zarar verdi. Onu öldürmek istiyorum. Çok öfkeliyim. Ama şimdi ben Orhan'ı öldürürsem İslam diyor ki o zaman seni de öldüreceğiz. Ha, dur şimdi canım da tatlı. Orhan'a öfkeliyim ama canımı kurtarayım bari. Ellemeyeyim Orhan'a. Bak kısasta hayat var. Orhan da yaşadı, Halil de yaşadı.
Caydırıcılık da budur diyorsunuz.
İşte budur işte. E şimdi adam birinin evine giriyor. Hapı esrarı uyuşturucuyu almış. Yatak odasına kadar giriyor. Birini öldürüyor. Tecavüz ediyor. Mallarını çalıyor. Netice? İstirahat edip geri çıkıyor.
O zaman şöyle hocam, yani anlamak istemeyen zaten anlamasın da, anlamak isteyenler bazında baktığımız zaman aynı zamanda biz kavramlar üzerinden, mefhum üzerinden bir idrak problemi mi yaşıyoruz acaba?
Anlatamıyoruz Orhancığım. İslam'ı anlatamıyoruz biz. Aman bunu söylersem başıma bir şey gelecek. Karşıdan bana bir tepki gelecek. Bir dava açılacak. Sürgün yiyeceğim. Koltuk altımdan gidecek. Korkuyla anlatamıyoruz. Hani hep bir mahalle baskısı meselesi var ya. O baskıyı biz görüyoruz aslında. Şunu bir karşılıklı bize de müsaade edin. Bir anlatalım meramımızı. İslam'ın güzelliklerini anlatalım. İslam'ın en güzel tebliğ şekli yaşayarak anlatılandır. Yaşamama fırsat vermiyorsun ki. Yahut Müslümanlar yaşamıyor ki. Yalan dolan bize düştü. İftira, hakaret bize düştü. Faiz bize düştü. Biz ne yaşayacağız da karşıya İslam'ın güzelliğini anlatacağız? İslam'ın güzelliklerini öğrenip yaşamalıyız biz. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. İslam en güzel olandır. E biz güzelliği kaybetmişiz. Bundan iki yüz yıl önce gayrimüslimler Osmanlı topraklarına geldiğinde derlerdi ki aman sakın bizdekilerden alışveriş yapma. Müslümanlardan yap. Onlar seni kandırmaz derlerdi. Son yüz yılda aman sakın bizimkilerden şaşma, Müslümanlar seni kandırmasına döndük. İşte ev kirası.
Hı hı.
Zam var. Evet, ekonomik bir süreçten geçiyoruz. Dünya geçiyor hem de. Tamam, biz biraz daha fazla geçiyoruz. Kabul ediyorum. Geçim zorluklarını kabul ediyorum. Herkese anlayış gösteriyorum ben bu konuda. Zorlukları biliyorum ama her bahardan önce bir kış vardır. Bahara giriyoruz. Yaza geçeceğiz. Biraz sabır olması lazım. Ama bir bakıyorsunuz bugün ben bir memurum. Maaşım belli. Benim maaşımdan daha fazla kira talebi var. Ben nasıl ödeyeceğim sana onu? Peki neden arttırdık biz bu fiyatı? Neye dayanarak arttırdık? Yani işte devlet bir ferahlık yapsın diye bir kampanyalar yapıyor. Kimisini kabul ediyoruz, kimisini etmiyoruz. Faize değen hiçbir şeyi kabul etmiyorum ben. Faize asla ölümüne karşıyım. Kuruşuna, sıfır sıfır birine bile karşıyım. Konuştuğum, savunduğum taraf orası değil. Ya böyle bir şey yanlış bile olsa bir ferahlık için bir şey yapılıyor. İki saatte ev fiyatları oynuyor. Nedir bu açgözlülük yani? Biz İslam'ı kaybetmişiz zaten ki karşıya nasıl anlatalım İslam'ı? İslam'dan geriye kalan saçma sapan bir dizide Ebu Suud rolünde oyuncunun satıcıyı ekmek gramında yanlış yapan satıcıyı duvara çiviletmesiydi. İslam'da böyle bir ceza yok ki. Hemen yakalandı hırsız. Kes bileğinden. İslam'da böyle bir ceza yok. Zina yaparken yakalandı. Kes hemen biç. İslam'da böyle bir ceza yok. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz halife bir gün birini yakalıyor zina ederken. Çok üzülüyor. O gece uyuyamıyor. Hutbeye çıkıyor, diyor ki ben emir el müminin olduğum halde zina eden birini yakalarsam had uygulayabilir miyim diyor. Hukuk cezası. Hazreti Ali kalkıyor, diyor ki Hazreti Ali yok diyor ya Ömer. Şahitlerin var mı? Yok. O zaman sus. O da susuyor. Çünkü o cezayı verebilmen için o kadar zor ki şahit hukukunu size bir anlatsam belki benim bile bugün şahitliğim geçerli olmaz yani. O noktadayız biz. Öyle basit değil. Yakaladın, elini mi kesiyorsun? Hazreti Ömer bir dönem fukaralık var diye el kesme cezasını kaldırttı hırsızlardan. İslam'ın merhametini görüyor musun? Hatta hırsız yakalandıktan sonra nedenini, niçinlerini araştırıp bazen bir kese altın da gönderirlerdi mahkemeden. Muhtaç diye. Çaldığın şeyin bir önemi var, gramajı var, miktarı var, değeri var. Öyle hemen yakaladım kes, al kes. Televizyonda görüyoruz padişah.
Bize öyle öğrettiler hocam.
Ama öyle değil işte. Biz niye bunu anlatamıyoruz? Vurun kellesini. Padişahın, hiçbir padişahın böyle bir yetkisi yok. Vurun kellesini. Şeyhülislam var orada. Ben hep şu soruyu soruyorum. Şeyhülislam mı daha büyük, padişah mı? Herkes diyor ki padişah. Şeyhülislam daha büyük. Nasıl daha büyük? Çünkü padişah devlet makamını temsil ediyor. Şeyhülislam İslam makamını temsil ediyor. Padişahlar onlara sormadan, düşünün Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri dünyaya hükmediyor. Tek başına iktidar. Seçim yok, parti yok, muhalefet yok, hiçbir şey yok. Bir nar ağacı kesecek bahçesinden. Bilirsiniz bu hikayeyi. Karıncalar sarmış da karıncaları öldürmeyi soruyor.
Şeyhülislam'a mektup yazıyor.
Şeyhülislam'a diyor ki öldürebilir. O da diyor ki sonra diyor hesabını alır.
Hani bir karıncayı bile kafasına göre öldüremiyor padişah. Ne adam, vurun kelleyi. Öyle bir şey yoktu. İslam böyle bir İslam değil. Bir baksınlar Osmanlı ceza tarihine, muhakeme tarihine bir baksınlar. Kaç kişi öldürülmüş, kaç kişinin eli kesilmiş, kaç kişiye bilmem ne cezası verilmiş. Abdülhamid Han Hazretleri gibi bir şahsiyet bile amcasının katillerini bağışlattı. Hakları ölümdü ama öldürmedi. İslam merhamet dinidir. Rahmet dinidir işte böyle. Ama biz bunu anlatamıyoruz. İslam'ı yaşayamıyoruz ki anlatalım. Araba değiştirelim faize, ev değiştirelim bankaya. Düğünü oğlanın kızın daha iyi yapalım bankaya. Faiz, faiz, faiz. Ya sen diyor ne anlatıyorsun sen? Ne ekonomisin İslam'dan bahsediyorsun?
Sonra tırnak içinde başımız musibetlerden ayıkmıyor.
Biz İslam'ı yaşamalıyız ama yaşamak için de rahatça anlatmalıyız.